Selam, ben Kıvanç Ökten. iki bin yirmi insanlık tarihinin en zorlu, en tuhaf yıllarından biri olsa da profesyonel vücut geliştirme bir yolunu bulup ilerlemeyi ve kendisini sevenleri mutlu etmeyi başardı. Yeni bir sayfa açmamıza günler kala gelin koca bir sene boyunca neler yaşandığını hatırlayalım. Şubat ayında A M I firması iki bin üçten beri sahibi olduğu mister Olympia markasını vücut geliştirme yarışması organizatörü Jake Wood'a sattı. Aynı ay iki bin on sekizde üst üste yedinci Olimpiya şampiyonluğunu kazandıktan sonra iki yüz on iki pound kategorisinden emekli olan Gallerli vücutçu Flex Lewis, iki bin yirmi mister Olympia'da Open kategoride yarışmak için özel davetiye aldı. Mart ayında mister Olympia'dan sonra en prestijli ikinci vücut geliştirme müsabakası olan Arnold Classic Ohio düzenlendi. Sağlık endişeleri sebebiyle her yıl on binlerce insanın katılım gösterdiği fuar kısmı iptal edilen yarışmada William Bonac ikinci şampiyonluğunu kazanırken çok iddialı gelen Big Ramy üçüncü olarak hayal kırıklığı yarattı. Aynı ay bin dokuz yüz seksen iki yılında mister Olympia olan seksen bir yaşındaki Chris Dickerson büyük bir kalp krizi geçirdi ancak hayata tutunmayı başardı. Mayıs ayı çok hareketli geçti. Dwayne Johnson ile eski eşi Dani Garcia tarafından düzenlenecek olan ve hem ödül hem de organizasyon olarak mister Olympia'yı gölgede bırakacağı iddia edilen Athleticon isimli yarışma Ekim iki bin yirmi bire ertelenirken iki bin yirmi mister Olympia'nın tarihi de Aralık ortası olarak güncellendi. Bu ay iki tatsız olaya da sahne oldu. otuz bir yaşındaki İngiliz I F B B Pro Luke Sandoe, ailesinin sonradan yaptığı açıklamaya göre kalp yetmezliği sebebiyle vefat etti. kırk sekiz yaşındaki antrenör ve profesyonel vücutçu John Meadows ise atar damarlarını tıkayan iki kan pıhtısı sebebiyle kalp krizi geçirdi ancak kendisi şu anda iyi. Temmuz itibariyle üç aylık aradan sonra I F B B ve N P C yarışmaları tekrar başladı. Tampa Pro'nun Open kategorisinde doksanların ünlü vücutçusu Lee Labrada'nın oğlu Hunter Labrada ilk profesyonel müsabakasını kazanıp mister Olympia'ya katılma hakkı kazandı. Ağustos ayında uzun zamandır beklenen açıklama geldi ve iki bin on sekizde Shawn Rhoden'a yenildikten sonra yarışmaya bir sene ara veren Phil Heath, sekizinci unvanını almak için iki bin yirmi mister Olympia'da podyuma geri döneceğini sosyal medyasında duyurdu. Aynı ay N P C Tampa Extravaganza yarışmasında bir otuz beş boyundaki Porto Rikolu Hector Ramos Amador hem klasik fizik hem vücut geliştirme kategorilerinde birinci olarak N P C tarihindeki en kısa boylu overall şampiyon unvanını kazandı. Eylül ayında New York Pro müsabakası düzenlendi ve Kanadalı Iain Valliere şampiyon oldu. Yaşadığı bacak sakatlığı sebebiyle iki bin on altıdan beri yarışamayan Ivan Centopani dönüşünü New York Pro'da yapacaktı ancak yeri Florida'nın Tampa şehri olarak değişince iki bin yirmi biri bekleme kararı aldı.
Popüler amatör vücutçu Nick Walker, N P C Kuzey Amerika şampiyonu olarak I F B B Pro kartını elde etti. Aynı ay Las Vegas'ta California Pro yarışması yapıldı ve bir diğer Kanadalı Antoine Vaillant birinci oldu. Ekim ayında İspanya'da ilk üçe girenin mister Olympia'ya katılma hakkı kazandığı Europa Pro yapıldı ve İngiliz vücutçu James Hollingshead şampiyon oldu. Big Ramy testi pozitif çıktığı için favori görüldüğü bu yarışmaya son anda katılamadı. İlk kez Open kategoride yarışacak olan Flex Lewis sakatlığı sebebiyle iki bin yirmi mister Olympia'dan çekildi. Chicago Pro yarışması Akim Williams'ın birinciliğiyle sonuçlandı. Big Ramy yıl boyunca yaşadığı talihsizliklerden dolayı mister Olympia için özel davetiye aldı. Aynı ay Arnold üçüncü kalp kapakçığı ameliyatını geçirdi. Kasım ayında iki bin yirmi bir mister Olympia'ya katılım hakkı sağlayan iki yarışma yapıldı ve British Grand Prix'de James Hollingshead, Romanya Pro'da Kanadalı Regan Grimes şampiyon oldu. iki bin yirmi mister Olympia gelen kısıtlamalar sebebiyle bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri düzenlendiği Las Vegas'tan Orlando'ya alındı. yetmişlerin ve seksenlerin ünlü vücutçusu Tony Pearson altmış üç yaşında A A U Masters mister Universe oldu. Arnold'u vücut geliştirme kariyeri boyunca yenebilen üç kişiden biri olan Chet Yorton seksen bir yaşında kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Bu ay dört ünlü vücutçunun mister Olympia'dan çekilme kararına sahne oldu. İngiliz James Hollingshead ve Nathan De Asha seyahat kısıtlamaları sebebiyle, Brezilyalı Rafael Brandao akciğer problemleri sebebiyle, Amerikalı Cedric McMillan ise eli ve köprücük kemiğindeki sakatlıklar sebebiyle iki bin yirmiyi pas geçtiler. Aralık ayında dünyanın en büyük vücut geliştirme müsabakasına günler kala aktarma uçuş yapacağı İstanbul'da testi pozitif çıkan Roelly Winklaar yarışmadan çekilmek zorunda kaldı. on dokuz Aralık Cumartesi gecesi Big Ramy iki bin on üçten beri yarıştığı mister Olympia'yı kazanarak nihayet amacına ulaştı. bin dokuz yüz doksan birde Lee Haney'nin sekizinci şampiyonluğunu kazandığı Orange County Kongre Merkezi'ne büyük umutlarla gelen Phil Heath ise üçüncü olarak şahsi fikrime göre vücut geliştirme kariyerini noktaladı. Bakalım iki bin yirmi bir bize neler yaşatacak. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere.